Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Like atıp abone, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlıca evimiz böyle. Şimdi evimizde doğrulayalım. Ev diyelim. Ev diyelim. Ev. Sonra 100 kaçmış? 173 4 63 28. Yeşilse kırmızı yapıyorum, onaylıyorum. Heh. Şu an şans diye bir şey var, mod. Oyunu bayağı güncelledik. Güncel bir oyun. Şimdi ya, biz bir madende, biz ışık yapmamız lazım. Bir madene inmemiz lazım. Acilen. Hatta inelim. İnelim. İniyoruz. Hemen şunu şöyle yapacağız. Hemen şunu pişireceğiz. Ben birazcık odun kasayım. Odun kasalım hızlıca. Devam ki hızlıca devam ediyoruz. Hızlıca devam edeceğiz. Oy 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 oy, toplayalım. Topla odunlarımızı. Topluyoruz. Topladık mı? Topladık. Hemen şöyle yapacağız. Hızlıca böyle, böyle, böyle. Devam. Hemen şunu şöyle yapalım. Hayır ya. Ağaç gerçek hayattaki gibi üstüme devrildi. <laughs> Ama nerede öldüğüm de gözüküyor zaten arkadaşlar. Bakın bu modu iyi kurmuşum bak. Nerede öldüklerim en azından gözüküyor. Odun kasıyordum. Bir de ağaçın devrilmesi saçmalık. Aldım. Hemen alalım. Öldür. Öldürelim. Öldürdük. Şimdi eve gideceğiz. Eve doğru gidelim. Kır kır şuraları. Kır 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 kırmamız lazım. Kırdık mı kırdık. Evimize doğru gidiyoruz. Çıkalım, kapımızı örtelim. Sandığımıza koyalım çöpümüzü.
Hemen şunu şöyle yapacağız tabii ki de. 4 tane odun. Hemen hızlıca şunu şöyle yapalım. Yaptık mı? Yaptık. Hızlıca alıyoruz. Aldıktan sonra ışığımızı da alacağız. Hemen devam edeceğiz. Devam ettikten sonra hemen şunu şöyle yapalım. Tamam, bunu da aldık. 20 tane odunumuz var. Tamam, uyuyalım. Hemen gidelim. Yemeğimizi de aldık. Maden iniyoruz arkadaşlar. Kıralım da. Bir madene düşsek. Maden, güzel güzel madenler yapacağız da. Hadi bakalım. Hadi. Hayır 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 hayır. Gel buraya. Öleceksin zaten. Gel gel ya buraya. Öleceksin öleceksin. Hayır. Yat abi. Eşyalarım düştü ya. Şaka gibi. En kötü game modda çıkarım, oradan alırım eşyaları. Hiç umurumda olmaz. Nerede öldüğüm yer? Çok yakın bir yerde. Heh. Gel buraya zombi. Hayır hayır, bana vuruyor zombi ya. Yatıp uyuyacağım. Hiç uğraşamam. Bugün şanssız günüm ya. Harbiden. Ya git zombi artık. Nerede bu? Öldüğüm yer. Elimde yaprak bildiğim, baksana. Hızlıca bir Gamma Mode'ye geçelim. Vur istediğin kadar ya. Artık umurumda olmayacak. O eşyaları da bulamıyorum. Alacağım. Ne vardı bende? Taş balta. Ondan sonrası Kazma, birazcık yemek alalım. Gitti o yemekler. Onun yerine olsun. Bir de kalkan almamız lazım. Armor. Bunlar vardı çünkü. Bir de meşale lazım. Meşalem gitti çünkü. Meşalemizi alalım. Harbiden ilk defa böyle şeyler oluyor şansıma. Fazladan alacağım ya. Uğraşmayayım da. Tamam, 50 tane yeter. Slash Survivor diyorum. Kusura bakmayın. Normalde böyle yapmam ama artık zombi yüzüne oldu. Ne yapayım? Bitti artık orası. Kıralım. Devam. Ha, şimdi eşyalarımızı alırız. Ne yapayım? Şşş. Biz şuraya ışık koysak kırmamız lazım. Hemen patlattık. Kaç tane creeper var burada ya? İkisini de patlat şurada. Patlattım. Tamam. Zombiler mi? Gelin bakayım zombi. Öldün zombicik. Şimdi hemen şuradan madenimizi alalım. Kır bakalım. Oy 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 oy, demirlerimizi alalım. Kırdık demirlerimizi. Demirlerimizi aldık. Yemeğimizi yiyelim. Yedik. Demirlerimizi aldıktan sonra devam ediyoruz. Hızlıca aldıktan sonra Hadi bakalım. Hayır hayır, ölmemem lazım. Ölmeyeceğim. Gel buraya kardeş. Kaçtı o. Burayı kapatırsam nereye alıyor? Hızlıca devam. Burayı kapatalım. Devam ediyoruz. Ben madende birazcık demir kasabildim. Demirimizi alacağız. Lapisleri topluyoruz. Arkadaşlar bugünlük azıcık maden yapabileceğim. Çok yapamayacağım. Sandıklara bakalım. Burada bir şey yok. Hadi bakalım. Elmas buldum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ama kıramayacağım. Ya o kırarım. Demir kasmadım mı? Kastım ben. Hızlıca şuradan demir kazma yapmamız lazım. Hemen demir kazma yapacağız. Yapmadan önce hızlıca. Aa, bir de soba yapmamız lazım. Hızlıca yapalım. Yaptık sobamızı. Demirlerimizi pişirelim. 1, 2, 3 tane pişireceğiz. Pişirmeye atıyoruz. Şuradan altınımızı da kıralım. Bunu da kıramayacağız ki. Bari gezelim sandık bir şey var mı diye. Buralarda. Aa, demir varmış. Önce ilerlemeden önce şu elmas değerli abi, kolay bulunmuyor. İki şöyle, sonra bir tane de kazma yapacağız. Aldık. Çubuğumuzu şöyle yapacağız. Hızlıca böyle aldık kazmamızı. Kazmamız da çok şekil şekil duruyor. Şunu da kıralım. Kır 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 kır, demirleri al. Şimdi elmasımızı alalım. Like atıp abone yorum yapmayı unutmayın. Oy, elmasa bakın arkadaşlar. Bedava elmas buldum. Efsane. Hemen şunları da kıralım. Çok iyi. Oy oy oy, elmaslara bak, elmaslara. Ben bugün zengin oldum. Şansa bak. Ha, bu şans işi bu modu iş yarıyormuş. Bayağı da güzel oldu.
Sandık var mı acaba? Şu an karanlıktayız. Demir de buldum. Topla topla topla. Aman aman aman. Gerçek hayattaki gibi öleceğim. Ölmeyeyim de. Bayağı geliştik. 7 elmas bulduk. Arkadaşlar kanalımıza destek olup yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.